Türkiye'de çeyrek asırdan fazla tekstil makineleri alanında satış, kurulum ve teknik servis hizmeti veren Tuğra Makina, %100 yerli üretim olan Rema Klas Remayöz makinesini gururla sunar. Sessiz, hızlı ve esnek dikiş özelliğiyle makinemizin performans ve kalitesinden memnun kalacaksınız. Makinemiz, inverter hız kontrol paneline sahip yüksek kalite standartlarında ve son teknoloji CNC ile üretilmektedir. En kaliteli kasnak mayları Groz kullanılmıştır. Rema Klas makineleri bir yıl parça dahil garanti kapsamındadır. Makinemiz hakkında daha detaylı bilgi için www.tuğramakine.net'i ziyaret edebilirsiniz.